Merhabalar. Şimdi akü test cihazı olan Hioki akü test cihazının tanıtımını yapmak için bu videoyu çekiyorum. Öncelikle bu cihazı tekrar sıfırdan yeni aldık ve ilk açılışını size beraber yapacağız. Bu sebeple şimdiden tanıtıma geçelim. Bu video serisi olacak. Bunda şu anda kutu içeriği ve cihazın içinden çıkanları anlatacağız bu videoda. Bir sonraki videoda da kullanımını anlatacağız. Öncelikle elimizde bulunan test cihazı Hioki'nin bt-355452 seri modelidir. İçini açmadan önce kutunun üstündeki detayları inceleyelim. Bir de ondan önce de bu cihazın aküyü nasıl test ettiğini inceleyeceğiz. Öncelikle cihazımız şu şekilde, görünümü şu şekilde, kutusunun üstünde bu şekilde yazıyor. Japon malıdır. Cihaz bayağı bir hani maliyeti yüksek bir cihazdır. Kaliteli bir cihazdır. Güvenilir ve tutarlı sonuçlar vermektedir. Ama zamandan tasarruf sağlamaktadır. Çok hızlı ölçüm yapmaktadır. Bir akünün ölçümü yaklaşık 15 ila 20 saniye arasında ölçüm yapıp kaydedebilmektedir. Bu akü test cihazı prensip olarak akünün iç direncini ölçerek akünün sağlığı konusunda iç direnci ve voltajı ölçerek akünün sağlığını bize söylemektedir. Bunu da akünün katalog değerlerine bakarak bir çıkarımda bulunup yorum yapmak suretiyle gerçekleştirir. Onu ileriki videoda detaylarını anlatacağız. Burada kutu üzerinde kendinden zaten bahsetmektedir. Kutup başlarının nasıl nerelere konulacağı, voltajı ölçtüğünü, iç direnci ölçtüğünü ve eğer bu ürün içerisinde var ise ya da alınmış ise opsiyonel olarak sıcaklığı da ölçtüğünü ifade etmektedir. Aküleri teker teker ölçmekle beraber aküler sisteme bağlı olarak da ölçülebilir. Bunu da aynı bu cihazla yapabilmekteyiz. Eğer cihazın dongle'ı vardır. Bluetooth dongle'ı, işte wireless dongle'ı vardır. Bu dongle'ı da takar isek eğer wireless adaptörünü Aplikasyonunu, mobil uygulamasını da indirerek biz telefonlarda bunu görebilmekteyiz. Fakat bunun USB yani wireless kablosuz adaptörü opsiyoneldir ve ekstradan ücrete tabi olduğu için biz bizim aldığımız bt3554-52 modelinde bu kablosuz adaptörü yoktur. Şimdi gelelim bunun içinden çıkan cihaz bu şekilde bt3554-50 yazdığı cihazlarda sadece cihazın kendisi mevcuttur. 51 yazdığında düz pini mevcuttur. Düz uçlu mesela şudur, düz uçludur. Tire 52 yazdığında da L tipindeki bir probu vardır. O da bu şekildedir. Bu cihazımız tire 52 olduğu için L tipi adaptörleri mevcuttur. L tipi probları mevcuttur. Diğer 51 modellerinde ise onlardan da hani alınmıştır. 51 modellerinde ise düz probları takılıdır. Şimdi kutunun dışında yazanları inceledik. Şu anda kutunun içini beraber açalım. Kutunun burada cihazın seri numarası buradadır. Burada yazılıdır ve bu seri numarası üzerinden garantisi takip edilmektedir. Cihazımız Japon malı olduğunu önceden de ifade etmiştik. 3 yılda garantisi mevcuttur. Cihaz bu şekilde bir sert hazır kendi çantasıyla gelmektedir. Bunun içinde gelmektedir. Şu şekilde cihazın çantası. Şimdi içinden öncelikle ne çıkıyor? İçinde 8 tane pili mevcuttur. Bu cihaz adaptörlü değildir. 8 tane pil ile çalışır. 8 tane kalem pil ile çalışmaktadır. 2A.
Pilleri yana koyalım. Bu içinden USB kablosu çıkmaktadır. Bu USB data kablosudur. Bununla bilgisayara veri aktarımı yapılacaktır. Otomatik kendisi içine ölçümleri kaydettiği için biz bunu bilgisayara bu kablo sayesinde aktarımını gerçekleştireceğiz. Bu taşıma kulbudur. Boyna asılabilir bu şekilde. Bu sebeple bu taşıma kulbunu ayarlayarak boynumuza asabiliyoruz. Cihazın modeli -52 olduğu için bize gönderdiği probu L tipi probtur. Burada göründüğü üzere bu şekildedir. Probu L tipi probtur. Ucu şu şekildedir. Ucunda şu şekilde bir dışta bir iletken var. Bir de içeride şeyli iletken var. Yaylı iletken vardır gördüğünüz gibi. Bu da birinden akım, birinden voltaj ölçmektedir. Birinden akım vererek voltajını ölçmektedir. Bu sayede direnç ölçümü gerçekleştirmektedir. Diğer probu da budur. Bu da artı uç probudur. Kırmızı. O da aynı şekildedir gördüğünüz gibi. Bu L tipi problar daha kullanışlıdır. Çünkü bu şekilde şöyle tutarak UPS akülerini, normal sistem akülerini, küçük kalem pilleri ve diğer araç akülerini bununla ölçebiliriz. Şu da bunların giriş yerleri, şuralara girecek, yuvalara girecek uçları da bu şekildedir. Burada cihazın koruma sigortaları mevcuttur. Bunu sigortası ilgili kısımda göstereceğiz. Sigorta değişimi yapılabilmektedir bu sebeple. Bu şekilde.
Sigortası 630 miliamper saat 250 volt da dayanıklı sigortamız mevcuttur. Cihazımızın gelirken cihaz böyle koruma kılıflı gelmektedir. Düşmelerden falan etkilenmesin diye bunu çıkartabiliriz. Cihazın saf hali budur. Sigorta buradadır, sigorta yeri. Attığı zaman, sigorta yandığı zaman buradan biz şey yapabiliyoruz. Sigortasını değiştirebiliyoruz. Pil yuvası bu şekildedir. 8 tane 2A pil, kalem pil buraya yerleştirilmektedir. Tekrar kabına koyalım. Sonra kutunun diğer tarafında şöyle bir baramız vardır. Şu. Bu sıfırlama barasıdır. Bu sıfırlama barasının nasıl sıfırlandığını diğer videoda göstereceğiz. Burada da bizim cihazımızın kullanma kitapçığı mevcuttur. Türkçe yoktur, İngilizcesi vardır. Türkçe kullanma kitapçığı kılavuzu henüz oluşturulmamıştır. Burada da bir adet CD gelmektedir. Hioki'nin kendi Gennect One isimli bir programı mevcuttur. Bu program bilgisayara kurulup Hioki ürün ailesinin içinde bütün cihazların hem kontrolü yapılabilmektedir, izlenimi. Aynı zamanda BT3554'ün de USB driver'ı içerisinde mevcuttur. USB driver'ı Kurulmaz ise eğer biz Hioki'den bilgisayara veri aktarımı gerçekleştirememekteyiz. Ürünün kutu içeriği ve kendiyle alakalı videomuz burada bitti. Bir sonraki videomuz ise ürünün nasıl kullanılacağına dair bilgiler içerecektir. Teşekkürler.